Herkese selam arkadaşlar. Bugün kümesimizde bulunan, bulunan Brahma horozları dışarı çıkarmıştık. Bugün de tavukları dışarı çıkardık. İçeriden bir kafes boşalttık. Kuluçka makinemiz de yoldaymış, geliyormuş. Bu hafta içi veya hafta başı gelir inşallah. Evet. Havalar sıcak olduğu için şu anda kuluçkalık yumurta biriktirmiyorum. Bunları da buraya karışık koydum. İkinci üretimi de bunlardan yapacağız. Bunları içerideki kafes, anaç kafeslerine cins cins ayıracağız. Daha sonra bunlardan da çoğaltacağız, çoğaltacağız inşallah. Bakalım. Hepsini buraya koydum. Bir tane light bırakma tavuğumuz ölmüş. Gündüz de baktım. Zor nefes alıp veriyordu. Efendim. O ölmüş. Diğerlerin hepsi burada. Yani on tane tavuğumuz, beş tane horozumuz buraya koyduk. Şimdi şimdi sizlere mavici yumurt, mavi yumurta yumurtlayan Americano dedikleri tavuklardan aldım. Gel anne gel. Annem de tavuklara bakmaya geldi. Gel şurada bak tavuklar.
Hı hı, bak dur.
Mavi yumurtlayan Amer Americano diyorlar.
Öyle mi? Maşallah. Evet.
Ee, üç cins, yani üç renk. Hepsinden bir tavuk, bir horoz, bir tavuk, bir horoz. Gel gel şeklinde buraya koydum arkadaşlar. Daha sonra da bunlar şu anda piliç büyütme, yani yarka aşamasındalar. Onun için arpa, buğday, mısır veriyorum. Bunlarda şey yok.
Maşallah.
Arkadan kapat orayı.
Hı.
Bunlar kuyruklu, sakallı ve küpeli.
İyi, hay- Hayırlı olsun.
Bak sakallı ve küpeli, yanlarda küpeleri var.
Oo, oo. Allah maşallah maşallah. Kaç üç tane mi? Altı tane mi?
Evet, hepsi her renkten bir tavuk bir horoz var.
Hmm.
Bak şu horoz, şu tavuk.
Tamam. Horoz mu? Al.
Ee, şu kahverengi de şu büyük horoz, şu tavuk.
Allah Allah.
Şunda da şu küçük tavuk, şu büyük horoz.
Allah. He, Allah'ın hikmetine bak ya.
O şekil bak, görüyor musun?
Tiplerine. Şunun güzelliğine bak. Simsiyah ya. Çarşaf örtmüş gibi böyle sanki ya.
Bak bak şunların sakallarına bak.
Allah Allah.
Bunları da ileride üç cins ayıracağız.
Oo.
Şu anda bunlar yumurta yemi yok bunlarda.
Ha. Ha.
Sadece arpa, buğday, mısır.
Ha, tamam.
Gazların yeminden yiyorlar.
Bunlar mavi mi yumurtluyormuş?
Bunlar mavi yumurtluyor, evet.
Vallahi ya Rabbi.
Masmavi. Yeşilliği bol yedirirse koyu mavi.
Oo, oo.
Ama arada bir de yeşil yumurtlayan oluyormuş.
Ha, ha,
Bakalım. Şu anda bunlar daha yarka. Daha hiç yumurta, yumurtaya başlamadılar.
tamam, tamam. Yum- Yumurtalar topladınız mı?
İki tane daha koydum ben oraya.
Ha, Tamam tamam geç.
Bugünkü yumurtaları toplandı. Şuraya da bak tavukları şöyle yaptım. Bir tane light Brahma'mız ölmüş. Beyaz.
Aa ne zaman?
Bilmiyorum, içeride ben giderken ağzını açıp kapatıyordu.
Şurada. E niye o kadar hepsine girdim tek tek de.
Ee, dışarı koydum. Bak şuraya üç artı bir astrolop yaptım.
Vay. Vay.
Burada. Şurada iki artı bir rırımız var.
Hmm.
Burada da üç artı bir üç artı bir astrolobumuz var.
Ha, yumurtalar duruyor. Yumurtalar var. Hmm.
Burada da üç artı bir süsemiz var. Burada da dört, dört artı bir astrolobumuz var.
Ha. Aha. Şeyler.
Evet.
Görüyor musun?
Burada dört artı bir şekilde Behlül'ün yanına o beyazlar var ya, kırçıldılar Mustafa'dan aldı getirdikleri, onlardan bir tanesi ölmüş.
O kadar gel, gittik geldik de oğlum ne zaman ölmüş ya? Evet. Ay ana.
Ha. Neyse, sıcaklardan herhalde tam.
Yok ya sı sı sıcak yok oğlum, bugün iyiydi.
Baktım da bit falan da yok. Artık neyse.
Bir şey mi durdu da boğazına falan.
Olabilir yani. Çünkü sağlamdı.
Ek, ekmek falan verdim de oğlum.
Burada arkadaşlar Blue Brahma horozumuz ve yanında bir tane Blue Brahma tavuk ve üç tane black
Aha. Hmm.
tavuk var. Burası süper bir anaç oldu. Yani tam böyle güzel oldu burası. Burada suseklerimiz de güzel. Suseklerin sırt tüyleri kapandı anne bak. Suseklerin. Burada da he?
Şuradan mı ölen? Şuradan mı ölen? Ölenler? Ölen.
Brahma, Brahma.
Ha, ha, ha.
Brahmalardan ya.
Ha, tamam.
Bak direkt de bak göstereyim.
Tamam.
Üç taneydi ya.
Vay. Hey ebe. Vay ana ana.
Dışarıda hasta tavuğumuz da öldü arkadaşlar. Onu da iyileştiremedik.
Ha, yum, yumurtladı da bak yine bak.
Horozlar iki, bir tavukla iki horozu iyileştirdik.
Vay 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 vay. Tüh, hiçbir şey yok yok.
Şu muhtarın karıları vardı ya.
Evet.
Muhtarın eşlerinden biri öldü.
Vay. Vay anam vay. Ha. Horozlar dövmezse
Dövüşüyorlar da alışacaklar artık.
ya.
Bunlar burada sahranın kümesi oldu bunlar.
Vay vay.
Şunu, şunun eşi öldü bak şunu, şundan.
Çok olmuş. Şunun ya.
Ee, bak bir üçüzler, iki, ikiz kaldılar.
Ucuz ver diyordum ya ben bunlara. Allah Allah. İyi sağlamlardı bu.
O bizim eski tavuk. O bizim eski tavuk.
Ha.
O da şey.
Şu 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 benim şu şu benimki şu. Ha. Hayır dokunmuyorum. Çok kalabalık olmuşlar ama oğlum.
Yok beş tane. Anne de kışın da burada durdular ya.
Durdular da horozlar çok büyüdü ama.
Ya horozlar da burada buradaydı.
Sığmazlar. Ay, öldürecek bak hele.
Ya alışacaklar ya.
Vay.
Bunları içeri atak da.
Tamam.
Anne şunları sür içeriye.
Haydi bakalım. Haydi yerinize.
Bunlar bugün kapalı kalsınlar.
Aç aç kapıyı aç da girsin.
Oradan girsinler.
Haydi. Hadi bakalım haydi. Horozlar zor sığıyor ama maşallah. Biri çıkmadı mı da gelip bakıyorum ki.
Yürü lan Apache.
Hmm.
Heh. Bunların lambayı da söndürek de bunlar dinlensin artık.
Evet evet.
Onların lambayı söndüreyim ben.
Gazlar, gazlar girdi mi?
Gazları da içeri alak. Dur da geliyorum. Şu lambası lambalarını söndüreyim.
Hadi yemek yiyeceğiz artık.
Ara Amerikanalara arpa, buğday, mısır verdim arkadaşlar şimdilik. Yarın onlara. Yarın bunlara birer tane yumurta haşlayalım da yedirelim anne.
Köpeklerim mi?
Yeni gelenlere.
Ha.
Altı tane bir yumurta haşlayalım.
İyi artık hiç şey olmasın.
Burada da
Çok güzel çıkmış suları bunların.
burada da köpeklere şey haşlıyorum arkadaşlar.
Ha. İlikleri çok güzel çıkmış.
Kemik ve e, kemik ve et haşlıyoruz.
Yeter artık, atmayalım altına.
Azıcık daha kaynasın anne, ikiden daha atak da.
Yok oğlum yeter yeter. Yeter yok, kaynıyor zaten.
Su ilave ettiydim de.
Ha. Tarçın oğlum.
Tarçın da hamile.
Oğlum. Dur bakalım daha belli değil ya.
Bu da Tony ile çiftleşti. İlk doğ o ikinci doğum olacakmış doğurursa.
Suyunu vereyim.
Ben şu gazları içeri koyayım.
Beni düşürecek. Ben onları koy ben kapıyı şunu doldurayım.
Dışarıdaki kafesimiz de boşaldı arkadaşlar. İki tane burada boş kafesimiz var. Bir tane de aşağıda büyük kafesimiz var. Artık Tony'nin çocukları da varsa onlar için burayı izole ederiz. Bakalım hayırlısı. Ya Allah. Kazlar. Akşam oldu. Hadi kızlar. Hadi bakalım. Bunlara hadi dediğin zaman içeri direkt giriyor arkadaşlar maşallah. Heh. Bunların burada bir temizlik istiyor. Değil mi? He? Evet, burası biraz sıkıntılı bir kapı da. Burayı kapattım. Heh. Kafeslerin hepsi boşaldı.
Çok güzel. Şu bundan mı geldiler?
Bundan geldi de bu kasayı geri götürürüm Mustafa'ya gittiğim zaman.
Hı hı.
Arabanın arkası da battı ya. Da onu da temizleriz.
Niye bakıyorsun? Sana elinde
Talaş oldu. Bunu da şöyle kapatalım.
Burayı dezenfekte et ha.
Ettim ettim.
İyi.
Sıktım ilacını, dezenfektanını.
Tamam. Hı.
Heh. O kabları da çöpe atarız.
Tamam. Ya üzüldüm hiç üzerime.
Neyse artık. Makinemiz bu hafta gelirse üçü, üçüzlerin civcivlerinden çoğaltırız inşallah ya.
Sabah çok sağlamlardı ya. Allah Allah.
Gel şu sakallara bir daha bakalım.
Çok seviyordum ben onları.
Ameraucana diyorlarmış anne adına.
Hadi yemek yiyeceğiz.
Ha.
Hadi.
Bir daha bakalım.
Hı.
Yemliklerine, suluklarına alışırlar mı acaba?
Alış, alışırlar ya. Mecbur alışacaklar.
Kapıyı ört.
Hı hı, buraya çıkarmış.
Kızlar.
Güzel ilk defa buraya.
Evet. Kapıyı şey et.
<laughs>
Evet. Maşallah.
Kuzular.
Renkleri güzel ya.
He, rengarenksiniz. Aman şu siyahlı çok tatlı. Kırçıllı da öyle. Ha, nereye? Nereye dolacaksınız?
Şu şunlara gold yabani diyorlar kahverengilere. Şunu şuna blue, şuna da black diyorlar da şu black horozda biraz beyazlık var.
Hmm, Allah. Allah sakala bak ya. Sakala hayır hayır. Kaçmayı düşünmüyorum.
Bunlara altı tane bir yumurta açtı da anne.
Bak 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 bak. Bak.
Yumurtayı ezelim de yedirelim bunlara yarın.
Başlayalım bunlara da. Başlayalım.
Yarın bunların sularını tazeleyelim.
Tamam hadi.
Evet, durum böyle arkadaşlar.
Hadi hayırlı akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
Hepinize Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.